Evet sevgili arkadaşlar, ruh arkadaşlarım, size bugün Daimi'nin, Aşık Daimi'nin bir parçasını seslendireceğim. Ee, bence e, sesimden çok sözlerine odaklanın, muhteşem. Biliyorsunuz, e, bilmeyenlere ben söylemiş olayım. Aşık Daimi Erzincan Tercan'ın bir köylerinde doğmuş. Muazzam bir ruh. Ona sevgiyle ruhunu sevgiler gönderiyorum. Ee, ne diyoruz? Ruhu şad olsun. Ee, <clears throat> tekrar bir başka zaman e, hayat hikayesini anlatırım. Gerçekten çok güzel ve değişik bir hayat hikayesi var. Bir gerçeğe bel bağladım erenler. Haydi başlayalım. Bir gerçeğe bel bağladım erenler. Bir gerçeğe bel bağladım erenler. Aldı benliğimi de bitirdi beni. Damlaydım bir ırmağa karıştım. Denizden denize dost dost götürdü beni. Denizden denize dost dost götürdü beni. Dost beni beni. Damlaydım bir ırmağa karıştım. Denizden denize dost dost götürdü beni. Denizden denize dost dost götürdü beni. Dost beni beni. Nice kaptan kaba boşaldım doldum. Nice kaptan kaba boşaldım doldum. Karıştım denize de deniz ben oldum. Damlanın içinde evreni buldum.
Yine benden bana bana getirdi beni. Yine benden bana bana getirdi beni. Dost beni beni. Damlanın içinde evreni buldum. Yine benden bana bana getirdi beni. Yine benden bana bana getirdi beni. Dost beni beni. Daimiyem ermişlerin ereği. Daimiyem ermişlerin ereği. Cümle varlık tabiatın gereği. Ölmez bir ananın oldum bebeği. Aldı dizlerine dost dost yatırdı beni. Aldı dizlerine dost dost oturdu beni. Dost beni beni. Ölmez bir ananın oldum bebeği. Aldı dizlerine dost dost oturdu beni. Aldı dizlerine dost dost oturdu beni. Dost beni beni. Ee, bunun arkadaşlar e, iki kıtası daha var. Bir başka sefer beğendiyseniz onu da söylerim. Çok güzel onun da. Diğer kıtaları da güzel Aşık Daimi'nin. Arkadaşlar gerçekten sözlere dikkat edin. Muhteşem. Damlanın içinde evreni gördüm diyor. Ne kadar bize yakın değil mi arkadaşlar? Yani uyanışı içsel ruha uyananlardan kastediyorum. Bizlere yakın demem o yüzden. Yaradanımızın nuru, şifası izniyle arkadaşlar. Sonra ne diyor? Ölmez bir ananın bebeği oldum. Aldı dizlerine oturttu beni. Yani Yaradan, ölmez bir ana Yaradan değil mi arkadaşlar?
Ee, sevgiler sunuyorum. Eğer beğenirseniz devamı da gelir. Sevgili dostlar, arkadaşlar, bazı deyişlerde e, türküler ve en, en çok deyişler, e, içerikleri çok güzel, e, anlamlı. Onları sizle paylaşacağım. Öyle istiyorum. Güzel değil mi arkadaşlar? Ee, beğenirseniz yorum yazın. Ee, devamlı da aynı aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Abone olun. Ee, biliyorum biraz tekrar oluyor ama ne bileyim ben. Diyorlar ki unutuyormuş insanlar. Buradan söylersen her seferinde <laughs> videonun sonunda öyle abone olunuyormuş. Ee, ben de öyle e, şey yapıyorum. Abone olursanız size daha güzel şeyler paylaşırız. Paylaşırım. Ee, yorum yazarsanız, beğenirseniz sevinirim. Sevgiler diliyorum. Görüşürüz.